Ekranları başında bizleri izleyen saygıdeğer kıymetli izleyicilerimiz, Okuntu TV ekranlarına hoş geldiniz, şeref verdiniz. Gönül dili ile gönülden konuşulan Canözü programı bundan böyle Okuntu TV ekranlarında sizlerle birlikte olacağız. Spor, kültür, sanat, edebiyat alanlarında toplumun önde gelen isimlerini sizlerle buluşturmayı arzuluyoruz. Bugünkü programımızın konuğu araştırmacı yazar Sayın Yaşar Adıyaman'la birlikteyiz. Yaşar Hocam hoş geldiniz öncelikle.
Hoş gördük üstadım.
Sizlere tanıtmadan önce ben programla ilgili, içerikle ilgili birkaç bilgi vereyim.
Tabii ki. Tabii ki buyurun.
Kıymetli izleyiciler, programımızı seyreden, izleyenler arasında 10 kişiye çekilişle sizlere bugün buradan kitap hediye edeceğiz. Yapmanız gereken Okuntu TV'ye abone olmak, Instagram ve YouTube sayfalarına ve de bize yorum yapmak olacak. Sizlere Arayış isimli bu kitabı imzalı olarak sizlere hediye edeceğiz. Kayseri'nin içerisinde oturanlara elden bunları takdim edeceğiz. Şehir dışında